Allah dostları cömerttir. Ufukları genişletecek bilgi ve hikmet sahibidirler. Ciddi ve ağır başlıdırlar Allah dostları. Onların hayatında bizim gibi kahkahayla gülmeyi bulamazsınız. Bencilliğin yerini paylaşma almıştır. İnsanlardan hiçbir şey beklemezler. Sadece Allah'tan beklerler. Kendilerini bilirler, herkesi güzel görürler. Herkese güzel bakarlar inşallah. Ve bizler de inşallah Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerinin buyurduğu gibi bu yola tabi olursak, bu yolda olursak inşallah Allahu Zülcelal de bizi onların ahlakıyla ahlaklandırır inşallah. Yine Allah dostları, alimler buyuruyorlar ki Allah dostları sıbgatullah'tır. Yani yanına gelen insanları Allah'ın boyasıyla boyarlar. Bir Allah dostunu siz nasıl anlarsınız? Bir evliyayı nasıl anlarsınız? Ona baktığınızda Allah hatıra gelir. Allah'ı hatırlarsınız. Neden? Çünkü onun Allah'tan başka bir derdi yoktur. Hazreti Ali Kerramallahu veçhe buyuruyor ki, kim Allah'ı dert ederse Allah ona başka keder vermez diyor. İşte onların da Allah'tan başka dertleri olmadığı için yanlarına gelen insanlara çok kolay bir şekilde Allahu Zülcelal'in boyasıyla boyuyorlar. Ve yeter ki onun yanında olsunlar ve onlar gibi reyhan kokusuna, muhabbet kokusuna bürünüyorlar. Bir insan sadece bir Allah dostunun yanında bulunmasından bile Allahu Zülcelal'in Allahu Zülcelal'in muhabbetiyle dolar. Hasan Basri radıyallahu anh bilirsiniz, hepiniz duymuşsunuzdur, Allah dostu. O şöyle bir şey anlatıyor. Diyor ki ben bir gün saçlarımı yıkamak istedim. Hepiniz bilirsiniz eskiden kil kullanılırdı. Kil, toprak saçlara sürülürdü. Ve ben diyor bir avuç kil aldım saçlarıma sürmek için. Sonra o kile baktım, gül kokuyor. Kilden gül kokusu geliyor. Hal dilinde ona söyledim. Dedim ey toprak, ey kil, sen bir kilsin. Senden nasıl bir gül kokusu gelebilir ki? Senden toprak kokusu gelmesi gerekiyor. Senden kil kokusu gelmesi gerekiyor. Ama şimdi gül kokusu geliyor. O bana hal dilinde dedi ki, evet ben sıradan bir topraktım. Ama bir gün beni bulunduğum yerden aldılar. Başka bir yerde bir gül ağacının dibine koydular. Ben birkaç zaman o gül ağacının dibinde kaldım. Bu koku bana o gül ağacından sirayet etti. İşte insan bir toprak bile gül ağacının dibinde gül kokusunu alıyorsa, Allah dostlarının yanında bulunan insanları, Allah dostlarının, evliyaların dizi dibinde bulunan insanları biz tasavvur edelim inşallah.
Onların huzurunda insan sevgiyle dolar. Allah dostlarının en önemli özelliğidir. Onların huzuruna gittiğinizde sevgi ve muhabbetle dolarsınız. Ve bunun tek sebebi vardır. Onların size sevgi ve muhabbetle muamele etmesidir. Bakınız, ben sizlere şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Hepimiz hayatımız boyunca bazı filmler seyrettik. Allah dostlarının, evliyaların hayatını anlatan filmler. Onların filmlerini izlerken gah onların yerine kendimizi koyduk, gah onların yanına kendimizi koyduk. Onların yanında olan dervişlerin hayatlarına baktık. İçimizden keşke biz de orada olsaydık. Keşke biz de onların yanında, o Allah dostlarının yanında olsaydık. Ve keşke biz de onlarla beraber olabilseydik. Onların sohbetini canlı canlı dinleyebilseydik. Veyahut da İstanbul'da birçok olduğu gibi türbeler ziyaret ettik. O türbelerde Allah dostlarını ziyaret ettik. Allah dostlarından onların huzurunda Allah'a yalvardık. Allahu Zülcelal'den medet istedik. Ve o yeşil türbelerin arkasından bizlere bir nebze olsun bir imdat gelmesi için, zerre-i miskal olsun bir koku gelmesi için yalvardığımız günler oldu. Ve hatta o kokuları duyan bazı insanların da ömürleri boyunca unutmayacakları bir hatıraları oldu. Hatta kendi aralarında ben falan zaman falan yerde bir Allah dostunun türbesini ziyaret etmiştim. Ve o türbeden şöyle şöyle kokular duydum diyerek de birbirimize anlatmışızdır. Şimdi düşünün, o Allah dostları neredeler? O bizlere kokularıyla, sohbetleriyle, nasihatleriyle yol gösteren Allah dostları. Düşünün onlar neredeler? Onlar Kaf Dağı'nın arkasında değiller. Onlar Zümrüdü Anka'nın kanadında değiller. Onlar asırlar önce yaşamışlar ve bugün yeşil türbelerin arkasına gizlenmiş de değiller. Onlar halen bizim aramızdalar. Halen bizim mayamızı sevgiyle yoğurmaya, halen bizim mayamızı Allah muhabbetiyle yoğurmaya devam ediyorlar. Onlar Allah dostları. Bugün varlar, dün vardılar ve kıyamete kadar da Allah'ın izni keremiyle olacaklar inşallah. Şimdi ben bugün sizlere o Allah dostlarının izlediğiniz filmlerinde rol almaktan bahsetmiyorum bakın. Veyahut da sizlere yeşil örtüler arkasına gizlenmiş, yeşil örtülerin arkasındaki sandukalara bakarak iç geçirdiğimiz ve ne olur bir kelime, bir kelimesine duyabilsem, ne olur ona seslendiğimi duyup duymadığını bilebilsem diye iç geçirdiğimiz günlerden bahsetmiyorum. Ben size onların arasına girmekten, Aynı o filmlerde izlediğiniz dervişler gibi, aynı o filmlerde izlediğiniz ve yanlarına gidip derdini anlatan, tasasını anlatan ve o Allah dostundan dua eden insanlar gibi olmanızı ve onlar gibi olabileceğinizi söylüyorum. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri gibi birçok Allah dostu. Ve bugün Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri Konya ilinde, Selçuklu ilçesinde, Sultan Reyhani Camisi'nde sizleri halen o filmlerde izlediğiniz Allah dostları gibi, türbelerin arkasından sesini duymak için yalvardığınız Allah dostları, evliyalar gibi kanlı canlı bir vaziyette bekliyor. Sadece siz gidip onların dizi dibine girip, onların dizine oturup, onların önüne oturup derdinizi anlatabilir. Canlı canlı anlatabilir. Canlı canlı söyleyebilirsiniz. Allahu Zülcelal bu fırsatı bize vermiş. Ve Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyuruyor ki, bir kişi sırf Allah rızasını gözeterek, Allah'ın rızasını gözeterek sadık bir mümini, sadık bir kulu ziyaret ettiğinde Allahu Zülcelal diyor ona yüz umre sevabı verir. Bir kişi Allah'ın rızasını gözeterek, Allahu Zülcelal'in muhabbetini arzu ederek bir Allah dostunu ziyaret etse, Allahu Zülcelal ona yüz umre sevabı veriyor. Ve aynı zamanda da yüz umre muhabbeti veriyor inşallah. Ve yine benim unutmadığım bu Ramazan Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini anlamamız açısından, hani bu gecemiz Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini anlama gecemiz ya inşallah. Allahu Zülcelal onları anlamayı cümlemize nasip etsin. Sadece onun hayatından unutmadığım bir kesiti daha anlatmak istiyorum. Yıllar yılı Seyda Hazretleri o bahsettiğimiz onlarca kitap yazdı. Ve acizane bizler de o kitapları döneminde, yazdığı dönemlerde kendi hizmetinde bulunma şerefine nail olmuştuk. Yine böyle bir Ramazan ayıydı. Ramazan'ın ortalarına gelmiştik ve Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri o sıkı çalışmalarından, ibadet ve geceleri sabahlara kadar ibadet etmelerinden dolayı ve yaşından da dolayı ki mutlaka rahatsızlanmıştı. Ona birçok defa doktora gitmesi için telkinlerde bulunulduğu halde ibadet ve taatten geri kalırım korkusuyla bunları geri çevirmişti. Ve nitekim onun yanına doktor getirildi. Doktor Seyda Hazretleri'nin yanına geldi. Seyda Hazretleri muayene ettikten sonra dedi ki efendim sizin dinlenmeniz lazım. Bilakis özellikle de uyumanız lazım. Seyda Hazretleri dedi ki doktor ben dinleniyorum da uyuyorum da.
Dedi doktor, Seyda Hazretlerinin talebesi olduğu için biliyordu onu. Dedi efendim ben de biliyorum yakinen ki siz uyumuyorsunuz, dinlenmiyorsunuz. Sizin uyumanız lazım, vücudunuzun dinlenmesi lazım. Şöyle bir şey söyledi o zaman. Dedi doktor, Ramazan ayıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz buyuruyor ki, benim ümmetim Ramazan'da da Allah'ın muhabbetini celbede, celbetmeyecek, Allah'ın rahmetini celbetmeyecek ve Allah'ın affına ulaşmayacaksa ne zaman ulaşacak? Biz bu Ramazan'ı nasıl senin dediğin gibi geçirelim? Geceleri ibadet vaktidir, ibadet yapacağız. Gündüzleri de dışarıdan birçok yerden insanlar geliyorlar. Dertleri var, sıkıntıları var, arzu halleri var. Onları dinlememiz, onlarla ilgilenmemiz, onları Allahu Zülcelal gönderiyor bize. Onlarla ilgilenmemiz lazım. Gündüzü de öyle geçirmemiz lazım. Doktor onun üzerine dedi ki, efendim ama kesinlikle sizin istirahat etmeniz lazım. Dedi doktor, dünya istirahat yeri değildir. Mezarda hepimiz istirahat edeceğiz. Biz bu dünyada yorulacağız ki Allahu Zülcelal de öbür dünyada bizi yormasın. İşte Allah dostlarının her şeye bakışları böyledir. Ve Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri'nin bir özelliğinden daha bahsedeyim size. Onun yanına gelen herkes kıymetlidir. Onun yanına gelen herkes güzeldir. Onun yanına gelen herkes kendisini dünyanın en kıymetli insanı hisseder. Ve hiçbir zaman hiçbir insana karşı güler yüzden başka bir şey göstermez. Herkese iyi davranır, herkesi iyi görür. Ve onun şefkat ve merhametinden dolayı sırf onun o güzel sohbetini dinlemek, onun muhabbetini yaşamak, onun o tebessümünü görmek için binlerce insan dünyanın her yerinden onu izlemeye, onu sohbetini dinlemeye, onunla muhabbet etmeye gelirler. Çünkü bizim ruhumuz buna hasrettir. Ruhumuz kendisini karşılıksız seven insanı fark eder. Allah dostlarının da en önemli özelliği insanları karşılıksız sevmeleridir inşallah. Bizlere de Seyda Hazretleri gibi bütün Allah dostlarını anlamayı, onların yolunda, onlarla beraber Allahu Zülcelal'in yolunda olmayı cümlemize nasip etsin inşallah. Yine Seyda Hazretleri kurmuş olduğumuz Özkevser Vakfımız ve Anadolu'da kurulmuş olan yüzden fazla derneklerimiz, Reyhani yayınlarından çıkan eserleri, İslami Hayat Dergisi, Gülistan Dergisi ve Avrupa'daki yirmi beş ülkede faaliyet gösteren İslami cemiyetlerimizle insan, inşallah bu kuruluşlarımızda da gönüllü hizmet eden binlerce, on binlerce gönül dostları kardeşlerimizle ve bu muhabbet fedaileriyle birlikte inşallah bu sevgi, şefkat ve hoşgörü anlayışının cemiyete, bütün dünyaya taşınmasını, bugünkü insanımız için bir kurtuluş meşalesi olmasını arzu etmekte.
Allahu Zülcelal inşallah hepimize de bunu nasip etsin. Unutmayalım, bir insan bir alem demektir. Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu dünyayı tek başına değiştirdi. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri gibi Allah dostları da tek başına çıktıkları yolda, Resul-i Kibriya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin yolunda bütün insanlığı, bütün dünyayı değiştiriyorlar. Bizler de tek başımıza bir alem olabiliriz. Yeter ki onların yolundan yürüyelim. Ve bizler de bir insan bir alem düsturu üzerine ve Peygamber aleyhissalatü vesselam Efendimizin birbirinizi sevmedikçe iman etmezsiniz, iman etmedikçe de cennete giremezsiniz sözüne istinaden bütün etrafımızdaki insanları sevgi ve muhabbet içerisinde buluşturmak için çalışalım inşallah. Ben sözlerimi şöyle bitirmek istiyorum. Seyda Muhammed Konyevi Hazretleri gibi bütün Allah dostları da insanların şu anda yaşayan, şu asrımızda, şu zamanımızda yaşayan bütün Allah dostları, insanları bu kurtuluş yolunda, Allahu Zülcelal'in yolunda, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda beraber yürümek için, beraber yol almak için beklemekteler inşallah. Ben de sizlere buradan inşallah Seyda Muhammed Konyevi Hazretlerini Konya ilinde Sultan Reyhani Camisi'nde ziyaret etmenizi ve onun feyzini, muhabbetini, duasını almanızı inşallah tavsiye ediyorum. Allahu Zülcelal onların eksikliğini vermesin. Allahu Zülcelal onları bizim başımızdan eksik etmesin. Allahu Zülcelal gecenizi mübarek etsin inşallah.